He.
Oğlum lisede erkek olmak ne zor iş ya. Vallahi Ferhat ile Şirin'in Ferhat'ı beni görse gelip elimi öperdi ha. Ben dört yıldır bir kıza açılamadım arkadaş, bu neymiş? Ben çıkma teklif edene kadar ergenliğim bitecek. Ergen emeklilik olacağım.
Salaksın oğlum. Ergenliği vadeli hesap gibi tek kız üzerinden bitiriyorsun ya.
Ya İbo, üstün kazan, altın ova ama sen bir kazan ova değilsin kardeşim. Şu tiple bana tavsiye verme Allah aşkına ya.
Ya peki kanka bir şey söyleyeceğim. Ee, kesin kararlı mısın? Bugün çıkma teklifini ediyor musun? Çünkü bak çıkma teklifi edilen kaloriferin önündeyiz ve buradan geri dönüş yok.
Kesin kararlıyım oğlum. Oha!
Ulan o bile durmadı yerinde. <laughs>
Kesin kararlıyım. Kaloriferi yıktım, güce bak. Kesin kararlıyım oğlum. Dört senedir ben bu kızı kesiyorum ya. Öyle kestim ki faça içinde dolaşıyor kız her yerde.
Oğlum gözünü seveyim bak, zaten okulda bıyığımdan az kız var. Ürkütme onu da kaçırma gözünü seveyim ya.
Ne yapayım lan? Ne yapayım? Allah Allah. Oğlum ergenlikte bitiş çizgisine yaklaştığım en güzel yıldayım. Lise sonum. Sivilcelerim azaldı. Ehliyet almayı düşünüyorum. Daha ben ne yapayım ya?
Ya kanka sen önce bir tipine ehliyet al ya. <laughs> Yani oğlum senin tekliflerin Sabri'nin yaptığı ortalar gibi. Hiçbiri yerini bulmuyor ki. Nasıl teklif edeceksin yani?
Nasıl mı teklif edeceğim? Siz şimdi kızlar olun. <clears throat>
Ne oluyor lan? Ne hazır mısın sen de?
Kız olun deyince.
Ee, oldu.
Hadi oğlum ya. Sen de ol. Hiç hazır değilmişsin sen.
Abiler ne haber?
İyi, iyi sus. Geliyorum şimdi.
Acaba hangimiz edecek?
Kızlar ne haber ya? Ups pardon. Telefon titreşimleri de o çaldı. <laughs> Baba ne haber? Akşam partiliyor muyuz? <laughs> Ya acayipsin ya.
Ha, aa, aa, parti yapan oğlan çocuğa ya, güzel.
Aynen.
Ulan harbiden iyi. Sonra ne oluyor?
Sonra iş, işte Dilek karşıma geçecek. Ona diyeceğim ki Dilek, ben hayatımda iki kör tanıdım.
Dilek ol, dilek ol.
Biri beni görmeyen sen, biri de senden başkasını görmeyen ben.
Ay.
Bak kalorifer de hazır benim.
Özür dilerim, özür dilerim.
Bak Bilal, ben de ömrümde iki mal tanıdım. Biri kravatı kendine benzeyen, özgüveni yüksek olan sen. Diğeri Diğeri yok lan, bir tane mal bunu tanıdım. <laughs> Ulan sakızdan çıkan yazıyla kıza çıkma mı teklif edilir ya?
Ne var lan, olmaz mı oğlum? O olmaz mı? Ne yapacağım peki? Ben ne yapacağım? Oo, konuşmak kolay oradan bu çocuk ne yapacak? Ulan hormonlarım durmuyor, hormonlarım. Ne yapayım? Tutup kızın dudaklarına mı yapışayım? Ha? Bir tabak keşküle birlikte mi kaşık atalım diyeyim? Ne diyeyim yani? Oğlum benim başka planım yok ya.
Kanka artık çok geç, kızlar geliyor.
Oha! Hadi gidin. Gidin lan.
Ne?
Ne? Yok.
Gidin, öldürürüm lan sizi.
Yok.
Neye gideceğim lan? Gitmem, hayatta gitmem oğlum. Kız boşa çıkarsa ki bence boşa çıkacak. <laughs> Biz Bahadır'la ortak çıkma teklif edeceğiz ona.
Ulan dana mı bu ortak kıza giriyorsunuz? Hadi çıkın gidin lan buradan.
Ya çıkma ya.
Ya bir dakika.
Gidin lan buradan.
Oha bayağı güçlü.
Gidin lan buradan. Gidin lan buradan.
Of! Kızım ya, çocuk senin çıkma teklif edilen kalorifere çağırmış. Belli ki te- çıkma teklif edecek sana. Sakın kabul etme Dilek. Adam olsa tost ısmarlarken çıkma teklif ederdi. Belli ki parası yok, yani gelecek yok.
Ya iyi de ama artık lise sonum, okul bitiyor ve gerçekten artık karşıma çıkan ilk çocukla çıkacağım Mehtap tipsiz mipsiz ya. Hay yani şarjı iki günde biten kız mı olur? Ha ne bir gereksiz uzun konuşma, ne bir mesaj, hiçbir şey yok, yeter yani.
Çok haklısın be Dilek. Vallahi ben de aynı durumdayım biliyor musun? Aramızda kalsın ama. Geçen gün yanlışlıkla sürekli kendimi çaldırdım. Sonra da galiba meşgulsün diye kendime mesaj attım. Düşün ya! Kendime trip atar oldum. Olsun kardeşim. Biz bize yeteriz, boş ver.
Evet.
<clears throat> Kızlar ne haber? Ups pardon. Telefon titreşimdeydi de o çaldı. Alo baba ne haber? Öbür hattım çalıyor ya. Amcam yurt dışından getirdi telefonu, seksen altı hat takılıyor buna. A- acayip bir şey. Efendim anne. Anneciğim yedim sağ ol. İçtim içtim. Ya şimdi sırtıma niye halı koyayım lise sonum ben artık yeter ya. Hadi kapat kapat tamam. Oğlum ben size gidin demedim mi lan? Gidin demedim mi lan ben size? Vallahi uçan tekmeyle dalarım size ha.
Ulan herif uçan tekmeli prim yaptı ya.
Bir çekil şuradan. <clears throat> Ya kusura bakma Dilek ya. Sinirlenince birden karateci oluyorum ya. Adonislerim falan çıkıyor.
Evet Bilal, seni dinliyorum.
<clears throat> Arkadaşın da burada.
Hı?
Benimkiler de burada. Ortam süper ya.
Bir dakika ya. Sen bizden rahatsız mı oluyorsun? Hayır, biz sizden rahatsız olmuyoruz, sen bizden rahatsız oluyorsun. Öyle mi? İnsan görmüş tarla faresi suratlı.
Wow! Haşin yancı kız bir, Bilal oğlan sıfır. <laughs>
Ya ne alakası var? Ne rahatsız olacağım? Ee, Dilek, ben sana yani e, <clears throat> seninle, sizden böyle şeyden seni senden alırsam seni sana bırakmam.
Bana?
Kızım, bu resmen seni tehdit ediyor ya. Farkında mısın? Resmen tehdit ediyor bu seni. Şş, bana bak, senin adı cart diye yırtarım. O da yetmez, abime söylerim, bıçaklatırım seni.
Heh! Ben ömrümde iki bıçak tanıdım. Biri kalbimde, diğeriyle fasulye ayıklıyorum.
Sıva Bilal iyice şuralarda da var. Şuralarda bir sıva iyice al oraları da ha. Şşt, direkt bizim olacak.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Ay sen fasulye de mi ayıklıyorsun bamya? Kızım, bu pi sayısının sıfır nokta on dördü gibi. Küsurat bu be.
Ya karışma be! Oğlum neydi lan benim cümlem? Unuttum, bir hatırlatsana.
Ben ömrümde iki kör tanıdım.
Tamam, tamam. Ya bir çekil be!
Ya sen kim oluyorsun da beni ittirip duruyorsun sürekli? Sustum tamam.
Şşt, bana bak. Onu şu an hormonları yönetiyor Mehtap. Yaklaşma ona, yaklaşma.
Farkındayım.
<clears throat> Dilek.
Hı.
Ee, ben seninle senden yani sizle iki kör vardı.
Hı.
Onların biri çıktı. O benimle senden seni göremeyen kör zaten.
Ha.
Manyak mı lan o, sen nasıl görün? <laughs>
Ya kızım bir şey söyleyeyim mi? Bunun diliyle beyni arasındaki yol yanmış bence gerçekten. Şşş. Sen benim arkadaşımla dalga mı geçiyorsun?
Ya ne dalga geçeceğim senin arkadaşınla, Allah Allah. Neydi lan neydi?
Ee, iki kör tanıdım. Biri beni görmeyen sen.
Dilek, ben hayatımda iki kör tanıdım. Biri beni görmeyen sen, diğeri Ürgüp göremeden Hidayet amcam.
Ay Bilal çok tatlısın biliyor musun? Ve ben komik erkeklerden çok hoşlanırım. Şu an sana yükseldim.
Hmm, Hidayet amcam. Ulan odama posterini asacağım ben onun.
Kızım, sen salak mısın ya? Çocuk kaloriferin orada dura dura hamam böceğine dönmüş ya. Bunun neyine yükseldi, neyine bakıyorum bakıyorum hiçbir şey yok. Neyine yükseldi?
Ya sen bana ne laf sokup duruyorsun ya? Ne laf sokup duruyorsun? Köprü cini gibi aşamıyorum kızı.
Dilek, sen bir dakika şöyle gelir misin benimle?
Bir dakika.
Ya hacılar, ha. Ya bu kız beni çok yordu, acayip yordu. Evet. Şu kantine gidin de bana fındık, fıstık, çikolata, bir mesir macunu bir şey alın gelin lan.
Yuh yuh çüş. Oğlum sen bunları yersen kıza çıkma teklifi değil. Annem evde yok. Gel bizim eve gidelim teklifi edersin anca. Biz sana şey yapalım. Çay alalım çay.
Ne çayı ya bırak. Nereye gidiyorsun ya? Kız boşa çıkacak birazdan. Ben çözdüm olayı. Gitmiyoruz hiçbir yere.
Delirtme lan beni, delirtme bak gebertirim seni.
Gitmem.
Şunu alın hadi gidin gelin hadi.
Hayatta gitmem. Oha. iki yüz lira. Ha, ben bunun üstüne kendime bir şeyler alırım. Yürü lan.
Yok lan! iki yüz lira o. Üstüyle ev tutulur hayvan herif.
Bilal, Mehtap benim en yakın arkadaşım. Ve eğer ona iyi davranmayacaksan
Bir daha seninle konuşmayayım.
bir daha seninle konuşmayacağım.
Mehtap, Sen iki dakikada doldurdun mu ya Dilek'i? Şap gibi kızsın ha. Vallahi şap gibi kızsın. Bir de oradan ne söyleyeceğini mi söylüyorsun?
Hayır de.
Hayır de.
Öyle de gerizekalı. Hayır diyeceksin.
Öyle değilsin. Geri zekalısın ve çok hayırsızsın.
Kızım sen mal mısın?
Kızım sen ma... Yo değilim.
Süper süper. Wow! <laughs> Dilek, hadi sen git e, İbrahimlere, ben para verdim onlara. Kendinle Mehtap'a da çikolata al. Hadi benden, hadi.
Aa, tamam, tamam. <laughs>
Senin benimle sıkıntın ne lan? Ha? Ben dört yıldır bu kızın peşindeyim. İnternetten bunun sülalesini, kapıcısının göbek adını bile öğrendim. Sen neyin peşindesin lan?
Bana bak. Ben onu kaç tane erkek cinsinden korudum sen biliyor musun? O çıktığı olursa eğer onun ben yalnız kalırım. Olamaz. Onun çıktığı olamaz.
Tamam lan. Bak eğer aramıza girmezsen sana Bahadır'ı ayarlarım.
Oha erkek tamam kabul.
Yuh! Lan kızlarda da ergenlik varmış ya. Ergenden kabul etti kıza.
Bilal, İbrahimler senin paranın üstünde kantin ihalesine girdiler ve şu an kantini onlar işletiyor.
Dilek.
Kantini onlar işletiyorlar. Sana da selam söylediler.
Sağ olsunlar.
E, Dilek sana bir şey söyleyecekmiş Bilal de. Bilal söylemeden ben söylemek istiyorum. Aslında var ya iyi kalpli bir çocuk. Fena değil yani. Yakından böyle bakınca da Kenan İmirzalıoğlu'na benziyor.
Bakışlarım benziyor tabii biraz.
Havaya girme gerizekalı. Sen onun demosu bile olamazsın.
Bak ayarlamam ha.
Tamam sustum.
Ya hadi artık ağaç oldum ama burada Bilal.
Dilek. Ben hayatımda iki kör tanıdım. Biri beni görmeyen sen.
Dilek ne haber?
İyi senden.
Ya ben seni geçen teneffüs gördüm, bayağı hoşlandım. Benimle çıkar mısın?
Evet. Aa, ya Bilal sonra konuşsak olur mu? Lafını unutma. Mehtap bildiğin çıktığım oldu kızım. Bu şarj bugün bitecek. Hadi bay bay.
Hoşlandım dedi, çıkalım mı dedi. Öyle olur mu? Ben burada destan yazacaktım. Gitti lan dört yıllık emeğim ya.
Ya gitti gibi gül gibi kız arkadaşım ya Allah kahretsin ya. Şimdi ben yalnız kalacağım teneffüslerde ya. Oğlum çıkma teklif etseydin ya kıza ya. Of. Sen ne diyecektin ki?
Ne mi diyecektim?
Ha?
Dilek, ben hayatımda iki kör tanıdım. Biri beni görmeyen sen, biri de senden başkasını görmeyen ben. Oha dedim lan.
Oha abi çok romantik ya. Sen baya baya aşk çocuğuymuşsun.
Vallahi mı?
Ha. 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 Çok. Ha.
Ha!
Sen çıkar mısın benimle?
Oha! Tamam kabul, kabul. Ver çıktığım elini tutayım.
Çıktım. Ne güzel kelime lan. Heceleri bile güzel. Çıktım. Gel biraz şurada çıkalım. Gel biraz da şurada çıkalım. Hadi koşarak çıkalım.
Hadi çıkalım.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.